Hocam ne demişler? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Bu ayakların bizden çektiği nedir?
Değil mi? Vallahi aklımızı kullanamazsak, kendimize bakmazsak hakikaten ayaklarımızı kaybediyoruz. Biz maalesef böyle hastanın ayaklarını alıyoruz, gömüyoruz. Özellikle şeker hastaları, diyabetik ayak çok önemli antiteler.
Ay of, çok acı.
Çünkü şeker hastaları hissetmiyorlar belli bir dönem sonra. Nöropati dediğimiz sinir uçları ölüyor.
Evet.
Ayaklarını hissetmedikleri için hiçbir zaman ayaklarına bakmıyorlar. Bakın şeker hastaları hep şunda övünürler. Ya benim ayağım hiç kokmaz. Hakikaten de kokmaz, kupkurudur. Halbuki terlemek bir fizyolojik ihtiyaç. Derinin havalanmasını sağlar. Sizin ayağınız kupkuru olunca ne oluyor? Uzun süre bir de şeker hastaları ayaklarını hissetmedikleri için yamru yumru basarlar yere ve ayak tabanlarında nasırlar oluşur.
Evet.
Sonra bir gün bir bakarsın o nasır yarılır, içine mikrop girer ve burada ciddi bir enfeksiyon olur. Bu enfeksiyon ayağın bu tendonların arasından girer kemiklere kadar. İşte kemik iltihabı, osteomiyelit, sonra maalesef uzuv kaybı, parmak kaybı, ayağın yarısı, topuk derken ayağını alırız, gömeriz.
Maalesef.
Şimdi aslında <clears throat> şu çok acı, çaresi olan bir şey aslında bu. Ya diyelim ki yara çıktı.
Evet.
Bakın ben genç meslektaşlarıma hep söylerim. Hastayı muayene ederken sadece damarına bakmayın. Çorabını çıkartıp muayene edin. Bu çok önemli.
Dokunun mu yani?
Tabi ayağı, çünkü hasta görmez, bilmez, anlamaz. Şurasında bir tane morarma vardır.
Evet.
Orada dolaşım bozukluğu başlamıştır ya da enfeksiyon başlamıştır.
Doğru.
Ya da parmak arasında yara vardır. Hasta hiçbir zaman parmak arasına bakamaz ki. Eşi de dikkatli ve uyanık değilse
Bence şeker hastalarının yakınlarının çok dikkatli olması gerekiyor.
kesinlikle öyle. Bir de burada tabii diyabetik ayaktan bahsetmeden önce amacımız önce korumak. Nasıl korurlar bu insanlar?
Evet.
Her gün nemlendirici kremle ayaklarına masaj yapıp eşlerine baktıracaklar. Hanım bak bakayım topuğumda bir şey var mı? Parmakta bir şey var mı? Hem ayağın dolaşımını ya da hava almasını sağlayacaklar. O kuru olay ortadan kalkacak.
Yani burada kan akışı olacak.
Yani sen nemlendirerek bunu ne yapıyorsun? Deriyi rahatlatıyorsun. O buruşuk deri gidiyor.
Evet.
Çünkü buruşuk deri her an çatlayabilir. Her an nasır olabilir. Bunu engelliyorsun.
Hı hı.
Düzenli kontrol ettiriyorsun. Hocam babamda birden baş parmağında bir bül oluştu, balon oluştu.
Evet.
Onu ne yapmam lazım? Genelde bu insanların büyük bölümü maalesef uzuv kaybıyla sonuçlanıyor. Yani adamın ayağı gidiyor.
Gidiyor.
Neden? Cildiyeye gidiyorlar. Ya da acile gidiyorlar. Ya da bir pratisyen hekime gidiyorlar. Hocam parmağımda bir morarma oldu, bir bül var. Ne yapacağız? Veriyor antibiyotik, 2 tane de krem veriyor.
Hı hı.
Bunları sürün iyi olacaksınız diyor. Daha da kötüye gidiyor.
Derken daha yukarı gidiyor.
Bir de şeker hastaları bazen özellikle hanımlar mesela hiç umursamayıp normal güzellik merkezlerine gidip biliyorsunuz ayaklarına bakım yaptırıyorlar. Daha çok mikrop alıp ciddi bir felaketle.
Profesyonel bir yerse ayak bakımı ile ilgili hiçbir lafım yok.
Şimdi öyle yerler var.
Ama yani kuaföre gelmişken bir de manikür pedikür yaptıralım.
Hah.
Onlar çok ciddi sıkıntı.
En büyük risk.
Şimdi normal şartlar altında şeker hastaları, ben şöyle bir iddiada bulunuyorum. Bu ülkede çoğu insanın boşu boşuna ayağı kesiliyor. Boşu boşuna parmağı kesiliyor.
Maalesef.
Boşu boşuna bu insanlar bakım hastası oluyorlar.
Parmakla başlayıp böyle diz kapağına kadar gidiyor değil mi? Bir yakınımızda da olmuştu.
Kasıktan giden insanlar var. Kasıktan gidenler var. Ta kalçadan bacağını kaybeden insanlar var. Şimdi şeker hastalarının genelde toplum bilsin diye söylüyorum. Ana damarlarında da, yani biz damarlarını mutlaka kontrol ediyoruz. Genelde şöyle bir nedense izlenim var. Hocam ana damarlarım açık. Bilekten sonra veya ayak sırtındaki kılcal damarlarım tıkalıymış. Ona da yapacak bir şey yokmuş. Yok, yanlış bilgi. Biz parmağa kadar olan damarları açıyoruz. İnce mikro tellerle girip hibrit yöntem diye bir yöntemimiz var. Bu damarlar açılıyor. Ha bu damarları açtığın zaman yaranın iyileşmesini rahatlıyorsun. Kuru bir tarla var. Tarlaya suyu vermezsen dünyanın en iyi tohumunu da eksen, en iyi güneşi de alsan, hikaye.
Doğru.
En iyi gübreyi de eksen, hikaye. Su yok.
Hiçbir şey olmuyor.
Su olmayan yerde ot yeşermez. O yüzden bu hastalara önerimiz mutlaka bu konuda çok tecrübeli ve bilgili bir ekip tarafından takip edilmeleri lazım. Bir kere şeker hastası multidisipliner bir yaklaşımla tedavi edilmeli. Diyabetik ayaklar. Ne demek multidisipliner? Sadece bir doktor, bir doktor önderliğinde endokrinolog, kardiyoloji, böbrek doktoru ve gerekiyorsa enfeksiyon hastalıkları doktoru, çünkü enfeksiyon varsa o da devreye giriyor.
Tabii.
Gerekiyorsa plastik cerrahi, ama ana kaptan burada damar sorunu olduğu için bir damar cerrahisi ya da kalp damar cerrahisi. Bütün hepsini yapacak. Şimdi biz Damar Sağlığı ve Yaşam Merkezi'nde belki binlerce insanın hayatına dokunduk. Zaman zaman bu ülkede en fazla ayak kurtaran hekim benim. Ama en fazla da kesen hekim de benim. Ya bize çok geç geliyorlar, ya daha önce başka yerlerde bazı tedaviler deneniyor.
Ne zaman mesela size ne zaman başvurmaları gerekiyor? Yani en kurtarılır dönem ne zaman? Ne hissetti mesela?
Şimdi ufacık bir hocam şekerim var, 20 yıldır şeker hastasıyım.
Ayağımın kenarında, şurasında bir renk değişikliği oldu. Mutlaka tecrübeli bir hekim görmeli.
Tamam.
Pratisyen hekim ya da tırnağında bir yara oldu. Cildiye gidiyor bu insanlar. Yanlış. Cildiyenin işi değil. Cildiye sadece mantar enfeksiyonu, parmak enfeksiyonu deyip ona göre tedavi verir.
Tedavi eder.
Ama şeker hastalığında bunu yaparsanız ayağını kaybedersiniz. Hatta hayatını kaybeder insanlar.
Doğru.
Yani bu çok çok önemli. Özellikle şeker hastalığında bir de şöyle bir şey var. Hastanın ayağında enfeksiyon oldu. Diyabetik enfekte ayak diyoruz biz buna. Bu insanlara iki şey olur. Bir, şekeri yükselir.
Hı hı.
İki, enfeksiyonu yükselir. Şekeri yükselir, enfeksiyon. Yani kardeşi beraberce Azrail'le işbirliği yaparak şeker yükselirken enfeksiyon yükselir.
Hmm.
Dolayısıyla bu insanlarda bu kısır döngüyü kırmamız lazım. Önce dediğim gibi tarlayı açmamız, kanalları açmamız lazım. Kılcal damarlar dahi açılabiliyor bizim tekniğimizde. Ölü kısım, demarkasyon hattı dediğimiz sınır belli olana kadar yoğun antibiyotik tedavisi, sınır belli oldu, baş parmak simsiyah oldu. Bazen onu kesmiyoruz.
Hmm.
Mikrop kapmadığı sürece orada kupkuru simsiyah bir gangren bazen kendi düşüyor. Hani çok böyle şey geliyor insana, filmlerde görüyoruz ama hakikaten öyle parmak düşen hastalarımız var.
Evet.
Bazen dokunmuyoruz. Bazen de dokunuyoruz güzelce tertemiz şekilde sadece parmak kaybıyla ayağını kurtarıyoruz.
Peki kaç yaştan kaç yaşa kadar bu tedaviyi uygulayabiliyorsunuz?
103 yaşında bile yaptığımız hasta grubu var. Lokal yapıyoruz, lokal anesteziyle.
Hı hı.
Yani hastaya uzun süre hastane yatışı yapmıyoruz. Hastanın ilave risk faktörleri varsa belki 2 gün, 3 gün önce hastaneye yatırıp önce şekerini bir düzeltiyoruz.
Dengeleyip.
Enfeksiyonu mümkün olunca antibiyotikle baskılamaya çalışıyoruz. Göğüs hastalıkları, işte ciğeri, bunlar kronik sigara içicisi. Kalbini mutlaka kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Ama lokal anesteziyle yaptığımız için kolay kolay hasta kaybımız yok. Hani klasik sanki anjiyoya girdin, anjiyodan çıktın gibi düşünmek lazım.
Bu yani sizi hani hep takip ediyoruz ya, hibrit yöntem dediğiniz yöntem bu yani.
Hibrit yöntem, hani şimdi arabalar var ya, biz bunu bütün damar ameliyatlarında kullanıyoruz.
Evet.
Belki zamanı gelecek şah damarında konuşacağız. Diğer bacak damarlarında konuşacağız. Belki kalpte konuşacağız. Ana damarlarda konuşacağız. Hibrit yöntem aynı arabadakiler gibi. Benzinli ve elektrikliyi bir araya getirip motor yapıyorlar. Hibrit motor diyorlar.
Hı hı.
İşte biz bunu ameliyatlara uyarladık. Aslında bazı yapılan bölgelerde hibrit yöntem aslında vardı. İşte kalpte var. Ne demek o? Adamın bir damarına stent takıp öbür damarına bypass yapıyor. İşte arkadaki damara stent takıyorsun.
Hı hı.
Bu belki 10 yıldır var. Ama özellikle şah damarında, bacak damarlarında bu hibrit yöntemler özellikle bizim bu son yıllarda yaptığımız yoğun Tedavi seçeneklerinden bir tanesi oldu. Çok da başarılı.
Peki şeker hastalığında en çok zarar, ya ilk önce ayaklar sinyal vermeye başlıyor değil mi şeker hastalığında?
Ya bunun sırası yok.
Genelde öyle oluyor.
Nöropati tabii ki. Nöropati özellikle şimdi 300, 400, 500 şekerle bir adamın önce nöropati oluyor. Ama nöropati bir günde oluşmuyor. Yıllar içerisinde oluşuyor. Bir gün öyle bir hale geliyor ki adam ayakta duramıyor, sürekli düşüyor. Ayakta dik duramıyor, düşüyor. Sonra bir gün bir bakıyorsun. Ben mesela böyle hasta hikayelerimiz var. Adam memleketine gitmiş cenazeye, taziyeye. Çorabını hiç çıkarmamış. 2 gün boyunca, 3 gün boyunca. Bir koku geliyor. Bir bakıyorlar topukta kocaman bir yara. İşte o yüzden diyorum şeker hastaları her akşam çoraplarını çıkartacak, ayaklarını yıkayacak ve nemlendirici kremle şöyle bir sürecek ve eşine de baktıracak.
Bu çok önemli bence.
Tabii ki çok önemli. Ama yine söylüyorum bu çaresiz değil. Yani uzuv kaybı gerçekten kader değil aslında. Dikkat edersen, gerçekten bu konuda uzmanını bulursan, iyi bu konuda ehil bir kliniğe başvurursan ayağını kurtarabilirsin. Böyle çok kurtardığımız hasta hikayesi var.
Çok genç hastanız var değil mi? Bir de sizin ayak kurtardınız.
Genç hastamız da var. Ya o genç hastalar şekerle bize gelen genelde 50 yaş önü pek yok. Nadir. 50 yaş sonrası çok geliyor şeker hastalığı. O genç hastalar yanında burger denen sigara içi. Onu sonra başka bir şeyde konuşuruz.
Hı hı.
Yani diyabetik ayak bir kader değil aslında. Bunu önleyebiliriz.
Evet. Bu çok önemli bir söz bence.
Tabii ki.
Çünkü şeker hastası olan herkes mesela şöyle yapar. Aa, ayağımı çarpmışım hiç fark etmedim, morarmış.
Bir
Aa, ne olmuş ayağıma?
de diyabetik ayaklar itilmiş kakılmış insanlar.
Hmm.
Adam aslında doktora gitmiş. Cildiye doktoru ilacını vermiş. Dahiliye doktoru bakmış. Hocam ayağında enfeksiyon çıktı, devlet hastanesine gittim. Bu insanlar tenis topu gibi. O ona atıyor, o ona atıyor, o ona atıyor. Bakın beni izleyenler belki hak verecekler. Hiç kimse bu hastayı kabullenmiyor. Neden? Uzun bir tedavi.
Sorunlu hasta.
Hastayı kucaklaman lazım. Bu hastanın tek sorunu ayak değil. Böbrek, göz, kalp, akciğer bir sürü sorunu var.
Hepsi.
Ve bu hasta ayağını iyileştirsen 6 ay sonra bir daha geliyor. Bir yıl sonra bir daha geliyor. Yani sen bu insanla arandaki ilişkiyi hiçbir zaman kestirip atamıyorsun. Tatile bile gitsen telefonun açık olmak zorunda. O yüzden bu insanlar itilmiş, kakılmış. Biz bu insanları kucaklıyoruz. Ve biz bu insanların parmağını kestik ya da ayağını kurtardık. Tamam kardeşim hadi git demiyoruz.
Bitmiyor yani yol.
Yine hep örnek veriyorum. Araba tamircisi gibiyiz. Belli kilometrelerde kontrole çağırıyoruz. Çünkü bu insanlar yaramaz çocuk gibiler.
Evet.
Maalesef zaafları var.
Boğaz. Bunu kısamıyorlar.
Şu bir bitseydi herkes kurtulacaktı ya. Yani gerçekten bu kadar böyle bir şu boğaz nerede olmasa hiçbir hastalık olmayacak.
Yani o da var tabii. Ya ama işte onun önüne geçemiyorsunuz.
Hani diyorlar ya hocam, can boğazdan geldi boğazdan gider.
<laughs> Aynen öyle.
Çok doğru ya, gerçekten çok doğru yani.
Aynen öyle. Yine söylüyorum, diyabetik ayak hastaları çaresiz değil. Çaresi.
Korkmasınlar yani.
Kesinlikle korkmasınlar.
Sadece çok iyi gözlemlesinler bence vücutlarını.
Aynen.
Yani özellikle ayaklarının altına mesela hanımlar, o çok fazla karşılaştığım için kuaförlerde lütfen oralarda böyle bakım yaptırtmayın kendinize.
Aynen.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü oralardan mikrop kapıp da sonra bacağını falan kaybedenleri biliyorum.
Ya şöyle düşün. Şu tuttuğum ayağın maddi bir karşılığı yok. Bir insanın bir uzvu. Düşünebiliyor musun? Ayağına evet protez takıp yürüyen hastalarımız var. Ama bu insanlar üretimden uzaklaşıyorlar. Toplumdan uzaklaşıyorlar. Eve hapsoluyorlar.
Yaşam kaliteleri düşüyor.
Konforları bozuluyor.
Bitti gitti yani.
Tabii yani dolayısıyla biz hastaya hep söylediğim şey şu. Sizin 1 milimetre kareniz bile bizim için çok önemli. Ne kadar aşağıdan kesersek, ne kadar aşağıdan kurtarırsak bizim için o şans. Hastanın tırnağıyla kurtarsak bizim için büyük bir başarı. Yoksa ayağı kesat genelde de maalesef biraz önce bahsettiğim gibi işte ayağın şurasına kadar enfeksiyon var deniyor.
Evet.
Diz altından kesmemiz lazım. Yazık. Boşu boşuna diz altından ayaklar kesiliyor. Halbuki tamam parmaklar gidebilir. Topuğu var hastanın. Oraya özel parmak protezler takıyorsun. Çorabını giyiyor. Hiç ayak kesilmemiş gibi yürüyebiliyor hasta.
Rahat ediyor. Ona göre ayakkabısını giyiyor.
Ya bu insanlar toplum içine giremiyorlar, utanıyorlar.
Bir de şeker hastaları çok zor ayakkabı giyiyor biliyorsunuz.
Tabii.
Sürekli ortopedik ayakkabı giymek zorundalar.
Tabii. Doğru.
Onun da bilincinde değiller aslında.
Değiller.
Yanlış ayakkabılarla da ayaklarını iyice hasta ediyorlar. Şeker hastalarından çok, çünkü şeker hastaları belli ki kendini düşünmeyen insanlar. Zaten yiyip bitirenler, onların evlatları yanında birinci derecede yakınlarına çok büyük iş düşüyor.
Aynen öyle.
Daha bilinç, ben her zaman şunu söylerim hocam. Hasta yakını bilinçli olursa doktorla beraber daha iyi bir güç birliği yapıp yol alabiliyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Katılıyorum.